Başlayalım mı? Al. Evet, start was. Yes.
Tamam tamam.
Oyuncaklar da varmış ha. Aa, ne bu? Oha. Örümcek mi? Ne diyor ya bu? Aa, at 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 at. Oha. Arabası da güzelmiş ya. Yedek tekeri de var. Hadi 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 hadi. Aa, kendi arkadaşını atmasana, öldüreceksin arkadaşını. Aha, kimin bitti? Çevir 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 çevir. Çevir diyor. Oha. Evet, çevir çevir çevir. O. Aşağı. Aha. Arabadakiler atmayın ha, sizin arkadaşınız o.
Buna hoş geldin.
Aa, böcek mi nedir ya o? At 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 böceği. Ah. <laughs> Çarptınız. Yakup, senin canın bitmek üzere. Aa. Ana. Oha. Bas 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 bas. Bas bas bas. Sarı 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 Yakup sarı.
Sarı
Ay kaç.
Ateş!
Aa, şu yuvarlak at, yuvarlak at, yuvarlak yerine at. Bak bak bak, kafasına at. Aha. Aha. Say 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 say. Başla.
Sar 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 sar.
O üçüncünüz de geldiniz. Siz ne ekiz misiniz be?
Aa,
Ama gözükmüyor.
Kaç.
Oha. Örümcek, örümcek. At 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 örümceğe.
Erkek gel gel. Çıktı.
Bak yuvarlak yer var, yuvarlağına at. Yuvarlak işaret etmiş. İşaret yerine at. Aha. Bak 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 bak.
Canaz canı. Ay.
Aa bak ayaklarına at, ayaklarına. Yuvarlak işareti var, işaretler at. Ah öldü. Süper.
Ölmedi canı asla.
Aa bak bak yerinden kalkacak. Yerinden kalktı.
Ateş. Ateş.
Bas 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 bas.
Bas bas bas. Öldürmeli.
Aa ne olacak şimdi? Tıkla tıkla tıkla.
Ah bir de erkek köp. Tuttu. Yapış yapış. Ay. Ben de. Ben kız, Ahmet erkek. İkinci bölüm. İkinci dünya. Şu sesi. Yes. Hazır mısınız? Sen hazır. Evet. Adamlar geliyor.